Saça son şeklini vermeden önce makyajınızı yapalım.
Tamam.
Yüzünüz çok solgun. Daha canlı görünmesi için mecburen bir ton koyu fondöten kullanacağım.
Peki.
Heyecandan uyumadınız galiba. Göz altlarınız çökmüş. Biraz morluk da var. Ama merak etmeyin, hepsini kapatacağım.
Buyurun.
Ah sağ olun. Vallahi bu yorgunluğun üstüne çay çok iyi gelecek.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Nesrin Hanım müsaade edelim de gelin hanım bir çayını içsin. Sonra devam ederiz.
Peki.
Aslı!
Aslıcığım iyi misin?
İyi misiniz?
İyiyim de. Affedersiniz, ortalığı berbat ettim.
Hiç önemli değil. Şuraları bir süpürüversene.
Üzülme güzelim. Cam kırılması hayırdır derler.
Kırılsın, boş verin gelin hanım. Bugün her şey sizin hakkınız.
Gelin olmak da güzelmiş.
Çok güzel oldunuz. Damat bey gerçekten çok şanslı.
Teşekkürler.
Yılmaz gelecek mi Aslı'yı almaya?
Abimin haberi var. Gelir herhalde.
Makyajım bitsin, arayalım Yılmaz'ı Fahriye.
Tamam.
Bakayım mı falcı ağzına?
Yok sağ ol ablacığım.
E bak düşünürsün öyle arpacı kumrusu gibi kafan gider gelir. Ver el cihazını da diyeyim kısmetini be evladım.
E al bakalım.
Ölümlerden dönmüşsün. Bir yerde durmuş kalbin. Niye bilmem güzel dünya sana matemdir. Kaderine teslim olmayacaksın, iraden güçlüdür. Bir nikah görünüyor sana yakışıklı. Ölüm mü ayrılık mı bilmem. Bir kayıp olacak.
Yeter. Tamam.
Merak etmeyesin. Senin hayat yolun uzun.
Al ablacığım sağ ol. Alo.
Yılmaz'cığım neredesin, ne yapıyorsun?
Seni sormalı, iyi misin?
Ben iyiyim, kuafördeyiz işte. Sen geliyorsun değil mi bizi almaya? Yılmaz? Gelecek misin buraya?
Birazdan gelirim Aslı.
Tamam, bekliyoruz seni.
Tamam.
Görüşürüz.
Güzel oldu.
Gerçekten oldu mu?
Zaten güzelsin ama bu halinle bir içimsi oldun.
Vallahi Feride şimdiden söyleyeyim. Senin gelin başında da ablan olarak yanında olacağım.
Aşk olsun Fahriye, tabii ki sen geleceksin. Başka kimin var ki?
Düğün ne zaman? Tarih belirlediniz mi?
Evimizi bir tutalım da nikah işlemlerine başlayacağız hemen.
Bir ev baktık diyordun.
Hı hı. Çok güzel bir ev bulduk. Emlakçıyla da anlaştık.
Artık tutmuş sayılırsınız. Hadi hayırlısı.
Ömer siparişleri teslim edip malların parasını alınca kontrat yapmaya gideceğiz.
Ay desene üst üste iki düğün yapacağız.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.